Ne oldu? Niye böyle üzgünsün?
Tamam, yemek geliyor.
Merhaba sayın seyirciler.
Si gelmiş.
E sen bunu hiç işe götürmedin mi?
Hayır.
Hii, eyvah eyvah. Bir tane ödül almak ister misin?
Evet.
Okay, let's start with cavalry and triangle formation.
Bir de
Kaç yaşında oldu?
çok büyük oldu.
Tom, ne oldu? Niye böyle üzgünsün? Tamam tamam hemen veriyoruz, sinirlenme.
Ne oldu öyle?
Gece üçte değildi ama gene de Tom değişti.
<laughs>
Acaba Tom gündüz üçte de mi değişiyor?
Evet.
Yalnız oruçlu oruçlu. Tom'un yedikleri çok güzel gözüküyor. E Tom daha gündüz.
Tom, sen gece üçte değişiyor musun?
Ben bu Tom'dan korkmaya başladım yalnız. Gece değişiyor, gündüz değişiyor. Tamam Tom, sinirlenme. Yatırıyoruz işte. E Tom uyudu, ne yapacağız şimdi?
Angela'yı da çağıralım.
Ha, bakalım Angela ne yapıyor o zaman? Tamam peki.
Tamam.
Oo, Angela'nın durumu vahim. Kirlenmiş ve uyanmış.
Hemen yıkayalım o zaman. Şimdi de fırça. Tamam, yemek geliyor. Ama bunu açtım ha ben. Aa, Ece de büyüdü. Çünkü yemeğini yedi.
Biraz da Tom'a bakalım, Tom ne yapıyor? Tom artık uyansın mı?
Hı hı.
Uyansın, oyun oynayacağız, işimiz var. Tom rüyasında galiba oyun oynuyor. Bakalım mı neler oynuyor?
Hı hı.
Aa, Tom bir tane hırsız gördü ve onu yakalamaya çalışıyor.
Bana şuna bak.
Bakalım yakalayabilecek miyiz?
Yakala. Yakalayacağım. Kapat bunları. Kameraya bak. Anne uçak gelirse uçağı al, tamam mı? Uçak gelirse uçağı al.
Hı. Heh.
Şimdi
Öyle. Eyvah, kaldık mı? Of. Maalesef hırsızı yakalayamadık. Bu arada bakalım Tom ne yapıyor? Belki uykusunu almıştır. E hadi artık kalk Tom.
Merhaba sayın seyirciler. Yanlış oldu be. Bu geceki haberlerimizi diyoruz. Kendine bak be. Sen öyle zannet. Benimkiler arttı. Konuşuyorsun be.
Bunlar nasıl haberci ya? Boyuna kavga ediyorlar.
İstanbul'da yoğun bir trafik var. Ne kıskanıyorsun?
Tamam Tom, hadi görüşürüz. Biz seni yatıralım o zaman.
Şapkamı çok beğendim.
Bu Tom da her dakika uyuyor ha. En iyisi oyunları ben gideyim oynayayım. Bir sürü şahane oyun var. Ne uykucu adamsın Tom ya.